Başka ne bir epik olayımız olabilir? Eriklere daldığımız anıyı anlatmış mıydım? Orçun, Onur, ben. Erik ağacına dalırken adam şatkanla birlikte çıktı. Onu galiba anlatmıştım size diye hatırlıyorum. O vardı bir de öyle bir enteresan bir anımız vardı. Onu anlatmadım mı? Yo, anlattım diye hatırlıyorum ben. Hayır, anlat. Tamam, onu da anlatalım. Bizim Susurluk'ta arkadaşlar Tepe Bağlar diye bir yer var. Görüp görebileceğiniz en güzel olgun meyvelerin hepsi orada yetişiyor. Ama eriklerin tadı bak inanılmaz güzel kanka. Yani nasıl söyleyeyim bak, normal eriğin boyu bu kadarsa bu eriklerin boyları bu kadar. Hesap et, onun böyle hafif de kırmızı böyle tadını yiyorsun, böyle ufak ufak ekşiyor, anladın mı, böyle ağzının tadı da güzel oluyor. Hoşumuza gidiyor. Ama bizde götlük var. on yedi on sekiz yaşlarımızdayken biz bunlara dalmaya gittik erik ağacına. Biz sahibinin ya manyak olduğunu nereden bilelim? Ya gündüz vakti tam sıkıntı yok da gece vakti bir problem. Tepe bağlarda dolaşırken orada da düz liseye gidiyorduk. Bizim lisemiz de aynı sırada o taraflardaydı. Turluyorduk. Onur da dedi ki bakın ya bir dalmadık mı be ağaca be? Güzel güzel eriklerden yemedik. Be dedim gidelim dalalım.
Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Çitler var. Çitlerden aşağıya atladık. Şimdi aşağıda Orçun duruyor. Biz de ağacın tepesine çıkmışız böyle. Canımız da çekmiş. Ama böyle yani poşetle falan gelmedik. Ya birkaç tane yiyeceğiz, siktir olacağız, gideceğiz. Cebimize de birkaç tane alacağız, çıkacağız ardından. Orçun aşağıda duruyor. Onur'la ikimiz yukarıdayız. Amına koyayım, yiyoruz normal bir şekilde. Bir kapı sesi geldi yukarıda. Ya biz ağacın dalındayız. O aşağıda dururken kim öyle diye bir ses geldi. Kim var deyince de Orçun bir arkasına bakıyor. Zifiri karanlık amına koyayım.
Bir Ebonivon aşığı da
Ya bir ağacı görebiliyoruz, bir Orçun'u görebiliyoruz. Arada sırada flash yaktığımızda başka hiçbir şey göremiyoruz. Sahibi gelmiş kuru sıkı silahla birlikte. Pompalıyı almış. Ya kargaları korkutmak için işte. Adam tarla falan da bakıyordu yan tarafında. Adamı şimdi uzaktan görüyorsun. Azrail gibi gözüküyor oğlum. Zifiri karanlık, hiçbir şey görmüyor. Uzaktan bakıyorsun, şöyle bir şey yaklaşıyor bir yandan sana. Biz de içimizden ya tribe de giriyor. Üç harfli mi acaba falan bilmem ne diyoruz. Diye bir ses geldi böyle. Onun anladın mı ışığını gördüm ben. Şimdi yukarıdayım ya ağacın tepesinde. Onun ışığını görünce de bizim geri zekalı da yere yattı. Dedim ki bunu vurdular amına koyayım. Ben de bir yandan bakıyorum gözünün içine. Onur'la ikimiz kilitlendik. Dedim ki yarra yedik, bunu vurdular. Hiç ses çıkartmıyor böyle. Aşağı yatmış, alttan bakıyorum diyorum ses çıkartma anamızı sikecek derken bizim Onur piçi de hala da bir yandan bir şey olmaz lan bilmem ne derken cebinden bir tane erik bir düştü. O şey sahnesi böyle kafayı bir kaldırıyorsun. Gördün, anladın mı onu? Bir yandan da görüyorsun onu.
Ananın şey bakışı böyle. Sizin de ananızı siktim bakışı attı bize adam. Aşağı indik. Ne yapıyorsunuz lan? He, ben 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 niye doluyorsunuz? Ben içimden dua ediyorum. Bizi de öldürmesin. Ama madem bu piç öldü ben de ölmeyeyim amına koyayım diye bakıyorum yavaştan yavaştan. Ardından bizim geri zekalı Orçun kardeşimiz, bizim aptalımız. Ya bak alandaki mekanizmaya bak. Pezevengin önüne ayı çıksa böyle bir hareket yapmaz. Çıktıktan sonra orada adam dedi bir daha bu dallara falan bulaştığınızı görmeyeyim, siktirin gidin buradan dedi. Biz koşarak kaçtık. Bu da ayağa kalkınca ben de tribe girdim. Bir anda Orçun da ayağa kalktı. Nasıl dirildi falan diyorum yolda. Bizi yolda giderken Orçun şey anlatıyor. Adam şimdi ateş etti ya. Adam bir kere daha sıkar diye belki gerçek mermi diye ben ondan kurtuldum zannedip ölü taklidi yaptım. Belki dokunmaz dedim. Pezevengin akla bak. Birkaç saniye içinde bunu düşünüyor. Ama bizi yukarıda düşünmüyor. Öldü mü kaldı mı diye. Bir berbat hanım da o. Erik Ağacı'nın anısı. O da buydu yani. Bu arada Çağatay Akman çok güzel şakalar yapıyorsun kardeşim. Chat'te baktım.